Herkese selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Videomuz İpek Doğal Enerji Kaynakları Araştırma ve Üretim Anonim Şirketi hissesi İpeke'nin bugün göstermiş olduğu performansa, aracı kurum dağılımına, alanına satanına, istatistiki verilerine yönelik olarak kısa bir değerlendirme videosu şeklinde çekilmektedir. Bugün yirmi altı Şubat iki bin yirmi dört Pazartesi, hafta başladı. E, grup şirketleri Koza ve e, Kozal iyi başlamasa da İpeke onlara nazaran e, daha dirençli bir e, gün geçirdi, daha iyi durdu diyebiliriz. E, gün bazında yüzde sıfır virgül yetmiş sekizlik artıyla günü kapattı İpeke hisse. E, diğer hisselerde Koza ve Kozal'da iyi bir e, görüntü oluşmadı maalesef bugün için. Öncelikle e, İpeke'de bugünün istatistiki verilerine göz atalım, ardından aracı kurum dağılımına bakalım. Birlikte gün içerisinde en düşük kırk lira doksan dört kuruşa dokunduğunu görüyoruz. Hissenin kapanışa yakın e, geldiği seviyeydi kırk lira doksan dört kuruş. Burayı beş dakikalık grafikte Google kırk bir lira altı kuruş olarak törpülemiş. Ee, en yüksek dokunduğu seviye ise kırk iki lira yirmi iki kuruş olmuş öğlen saatlerinde hissenin. Yine beş dakikalık grafiklendirmede Google'ın kırk iki lira on dört kuruş olarak burayı törpülediğini görüyoruz. Ağırlıklı fiyat ortalaması kırk bir lira kırk sekiz kuruş olarak gerçekleşmiş İpeke'de. Hacmi yedi milyon yüz yirmi yedi bin lot olarak gerçekleşmiş. Bunun da T L karşılığı iki yüz doksan beş milyon altı yüz doksan altı bin lira olarak görüyoruz. Ee, İpek Doğal Enerji hissesinde. Gelelim A K D'sine, bugün için kim almış, kim satmış hisseyi, ee, buna göz atalım. Ee, Oyak yatırımı ilk sırada görüyoruz. Zaten tahtanın e, düşmemesinin en önemli sebebi de Oyak yatırımından gelen yüklü alımlar diyebiliriz. beş yüz altı bin yedi yüz lot almış, görüldüğü üzere yüzde altmış dört seviyesinde alım var. E, tahtanın yüzde altmış dördü seviyesinde e, Oyak neredeyse tek başına toplamış diyebiliriz tahtayı. kırk bir lira otuz dokuz kuruşla e, alım yaptığını görüyoruz. T E B'in e, altmış dokuz bin lot aldığını, maliyetinin de e, kırk iki T L seviyesinde olduğunu görüyoruz. Ziraat altmış altı bin lot, Global otuz yedi bin lot, I N G on dokuz bin lot, Meksa on altı bin lot ve Garanti Yatırım'da yaklaşık on beş bin lot almışlar. Maliyetler genellikle kırk bir T L e, civarında. Bir tek T E B burada kırk iki lira olarak e, biraz yukarıdan maliyetlenmiş bugün özelinde. Satış tarafına baktığımızda Yapı Kredi Yatırım ilk sırada yüz elli bir bin lot ile İş Yatırım yüz yirmi beş bin lot, Yatırım Finansman yüz üç bin lot, Halk Yatırım yetmiş beş bin lot, Vakıf Yatırım yetmiş iki bin lot, Q N B elli altı bin lot, Info kırk yedi bin lot şeklinde sıralanıyor satıcılar. Satışta görüldüğü üzere en fazla satan Yapı Kredi, Yapı Kredi, e, onda da, e, tahtadaki satış payı yüzde on dokuz seviyesinde. Genel olarak dağınık satış tarafı. Alış tarafında ise Oyak Yatırım'ın başı çektiğini ve, e, hisseyi genel olarak bugün topladığını görüyoruz. Aslında İ P K'nin, e, bugün düşmemesinin en önemli sebebi de bu Oyak Yatırım'dan gelen, e, alımlar denilebilir. Peki, e, kap tarafında ne var? Bir kapına göz atalım. Yeni bilançosu gelmemiş henüz. E, hissenin, şirketin iki bin yirmi üçün tamamına yönelik olarak bir bilanço gelmemiş. iki bin yirmi üçün dokuz aylık bilançosu ise iyi görünüyor. iki bin yirmi ikinin tamamını iki bin yirmi üçün dokuz aylık süresinde, sürecinde neredeyse, e, geride bırakmış. Hasılat bir, e, çok yaklaşmış iki bin yirmi ikinin tamamına. E, karlılığına baktığımızda, e, net karı geçmiş iki bin yirmi ikinin tamamını. Dolayısıyla iki bin yirmi üçün, e, yıllık bilançosunda da iyi rakamlar görmemiz muhtemel. iki bin yirmi dört yirmi altı Şubat Pazartesi bugün, yani Şubat'ı bitirmek üzereyiz. Sonuna doğru geldik. E, yakın zamanda bilançolar gelecektir diye düşünüyorum. Bilindiği üzere İ P K'de geri alım başlattı Kozal. E, Koza'da da alıyor, İ P K'de de alıyor ama kendi hissesinde, e, geri alım yapmıyor. Neden böyle bir karar verdiklerinde tabi bilmiyoruz ama, e, İpek Doğal Enerji Kaynaklarından Koza Altı'nın alımları sürüyor. E, görüldüğü üzere en son, e, elli bin lot dolayında alım yapmış. kırk bir lira altmış altı kuruş fiyattan geçtiğimiz hafta Perşembe günü aldığı, e, lot. Yine on dokuz Şubat'ta yüz bin lot, e, daha almış kırk lira yetmiş dört kuruştan. İ P K'de geri alımlarına devam etmesi Kozal'ın önemli. En azından, e, hissenin düşmesine, geri çekilmesine engel olmuş ve Oyak'tan da gelen alımlarla hissenin toparlandığını ve yukarı doğru yönelmeye çalıştığını görüyoruz. Açıkçası kırk liranın üzerinde kaldığı sürece hissenin yönünün yukarı olduğunu düşünüyorum. E, pozitif bir grafik oluşmuş. kırk üç yetmişte de önemli bir direnç var. Bunun üzerine atarsa eski zirvesine doğru yönelmesi beklenebilir. E, destek seviyesi kırk lirada güçlü bir destek gibi görünüyor. Bunun altına, e, sarkması durumunda yine otuz yedi buçuk seviyelerinde bir desteği daha mevcut. E, direnç olarak da kırk üç lira yetmiş kuruşu verebiliriz ilk etapta. kırk üç yetmişin üzerine attığında, e, yukarı yönlü hareketi hızlanabilir. Elbette bunda bilançonun da iyi gelmesi önemli. İnşallah bilançosu iyi gelir. Bunun yanı sıra BIST yüzün de müsaade etmesi önemli. Endeks bilindiği üzere dokuz bin dört yüz direncinin etrafında gezip duruyor. Bugün yine üzerine bir çıktı, dokuz bin dört yüz elliyi gördü. Geri çekildi. dokuz bin üç yüz kırklarda günü kapattı.
Eğer endeks müsaade ederse ve bilançosu da iyi gelirse İPEKE yukarıya yönlü hareketine devam edecek gibi görünüyor. Bununla birlikte mutlaka paranızı üçe, dörde, beşe bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Beklenmeyen düşüşler olması durumunda az önce de belirttiğim gibi endeks salar filan, Allah korusun ama dokuz bin puanın altına bir düzeltme yapmayı düşünürse, bu gibi durumlarda eğer İPEKE'de direnemezse maliyet düşürebilmek adına kenarda mutlaka yedek akçeniz bulunsun. Bu durum sadece İPEKE özelinde değil, bütün hisseler için söylüyorum. Borsada kademeli alım ve kademeli satım hayat kurtarır. Paranızı mutlaka üçe, dörde, beşe bölmeye özen, özen gösterin. Bununla birlikte krediyle ve borçla mal almamak da çok önemli. Zira hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Krediyle ve borçla alınan mallar özellikle terste kalındığı zaman iki ihtimal kalıyor. Ya mecbur bekliyorsunuz sineye çekip ya da zararına satıp çıkmak durumunda kalıyorsunuz. Bu nedenle krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterelim. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz ki bu tip videoların devamı gelebilsin. Teşekkürler, bol kazançlı günler ve haftalar dilerim.